Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Sabahları güne zinde başlamak, enerjimizi yüksek tutmak ve gün boyu o sinsi tatlı krizleriyle baş etmek hepimizin isteği değil mi? Özellikle kahvaltıda veya ara öğünlerde sağlıklı ama aynı zamanda doyurucu ve sıcacık hissettiren bir seçenek arayanlar için bugün harika bir konuyu ele alıyoruz. Tatlı patatesli ve bademli baharatlı smoothie. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, tatlı patates gibi bir sebzeyi smoothie'de kullanmak kulağa biraz farklı geliyor. Bu smoothie gerçekten nasıl çalışıyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor? Özellikle iltihap karşıtı enerji veren ve tatlı krizlerini bastırma vaadi nasıl gerçekleşiyor? Aslıcığım, çok haklısın. Gün içinde yaşadığımız stres, yorgunluk ve ani enerji düşüşleri çoğu zaman bizi sağlıksız atıştırmalıklara yöneltebiliyor. Bizim amacımız bu dalgalanmaları önleyerek kendimize doğal ve besleyici bir rahatlama sağlamaktır. İşte bu tatlı patatesli, bademli, baharatlı smoothie tam da bu amaca hizmet eden, hem damak zevkinizi tatmin eden hem de vücudunuzu besleyen harika bir çözümdür. En büyük yanılgılardan biri tatlı patatesin sadece yemeklerde kullanıldığıdır. Oysa smoothie'lere kattığı kıvam ve doğal tatlılık inanılmazdır. Fırınlanma veya haşlanma sonrası püre haline getirilmiş tatlı patates bu tarife benzersiz lezzet ve doku verir. Öncelikle tarifimizdeki ana sıvımız bir su bardağı badem sütü. Şekersiz badem sütü smoothie'nin genel şeker yükünü artırmaz ve kolay sindirilebilir bir baz sağlar. Bu, smoothie'nin sadece bir içecek değil, aynı zamanda besleyici bir öğün olmasını sağlar. Gelelim bu smoothie'nin enerji veren ve iltihap karşıtı gücünün temel bileşenlerine. Yarım su bardağı pişmiş ve soğutulmuş tatlı patates püresi bu tarife hem doğal bir tatlılık hem de kompleks karbonhidratlar, lif ve beta keroten katar. Tatlı patates, glikojen depolarını doldurarak sürdürülebilir enerji sağlar. Ken, antioksidan özellikleriyle de iltihapla savaşmaya yardımcı olur. Ayrıca beta keroten vücutta A vitaminine dönüşerek göz ve cilt sağlığını destekler. Pişirilip soğutulmuş olması dirençli nişasta oluşumunu destekler, bu da kan şekerini daha yavaş yükseltir. Yarım çay kaşığı tarçın ve çeyrek çay kaşığı muskat ise bu smoothie'ye o eşsiz, sıcak ve davetkar aromayı katıyor. Bu baharatlar sadece lezzet vermekle kalmaz, aynı zamanda kan şekerini dengeleme özelliğiyle de bilinirler. Tarçın, insülin hassasiyetini artırarak tatlı patatesten gelen şekerin daha yavaş emilmesine yardımcı olur. Böylece ani enerji düşüşlerini ve tatlı krizlerini engellemeye destek olur. Muskat da benzer şekilde sindirimi destekleyici ve rahatlatıcı etkilere sahiptir.
Benim danışanlarımdan biri özellikle kış aylarında veya soğuk havalarda sürekli tatlı krizleri yaşadığını ve üşüdüğünü söylerdi. Ona bu smoothie'yi önerdiğimde, "Saniye anne, hem çok doyurucu hem de canım hiç tatlı çekmiyor, kendimi çok daha sıcak ve sakin hissediyorum" dedi. Saniye anne, tarifteki badem ezmesinin faydaları nelerdir? Özellikle badem ezmesinin sağlıklı yağlar ve tokluk hissi üzerindeki rolü çok merak ediliyor. Bu smoothie'yi kimler tercih etmeli ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur? Elbette Aslı'cım, bu son dokunuş smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı badem ezmesi bu tarife sağlıklı, tekli doymamış yağlar ve bitkisel protein katar. Badem ezmesi sindirimi yavaşlatarak smoothie'nin tokluk hissini artırır ve kan şekerinin daha dengeli yükselmesini sağlar. Aynı zamanda yağda çözünen vitaminlerin emilimine de yardımcı olur. Burada şekersiz badem ezmesi seçimi çok önemlidir. Çünkü piyasada birçok ilave şekerli ve sağlıksız yağ içeren ürünler bulunmaktadır. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de vücudunuzu besleyen, enerji veren, kan şekerini dengeleyen ve sizi uzun süre tok tutan harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle sabah kahvaltısı yerine hızlı ve besleyici bir alternatif arayanlar, gün içinde enerji düşüşleri yaşayanlar, tatlı krizleriyle mücadele edenler, iltihapla ilgili sorunlar yaşayanlar veya sadece kendilerini daha sakin ve zinde hissetmek isteyen herkes için mükemmel bir seçen- seçenektir. Güne huzurlu ve enerjik bir başlangıç yapın veya öğleden sonra tatlı bir kaçamak için tercih edin. Saniye anne, verdiğiniz bu bilgilerle tatlı patatesli ve bademli baharatlı smoothie'nin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle kan şekerini dengeleme, iltihap karşıtı etkisi ve tatlı krizlerini bastırma etkisi çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve huzurlu kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.